Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan oyun oynayacağız. Roblox oynayacağız bugün sizlerle birlikte. O yüzden içeride annem yemek yapıyor. Kapımı kapatayım bir saniye. Tamam, bugün size benim oynadığım Roblox'ta bir sürü oyun var. Burada kuzenim var, tanıdıklarım var. Şimdi sizlerle birlikte ne oynasın arkadaşlar? Yorumlara göre oyunlara bakacağız. Bugün bu oyunu oynayacağız. Yorumlara oyun ismi, isimleri yazarsanız çok sevinirim. Seri çekmemi istiyorsanız like atın. Ya isterseniz, severseniz atın. Yoksa başka serileri deneriz. Arkadaşlar. Başka bir şeyde de çekeriz. Sizin istediğinizde. İlk videomu izlemişsinizdir. Biliyorum görüntülenmelerimiz çok az ama olsun, yine de izleyeceksin, izliyorsunuz. İzlemenizi çok seviyorum. Böyle izlemeye devam ederseniz ben de size o videoları çekmeye çalışırım. Ben siz yokken böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz ben böyle bomba atıyorum. Bakın. Görüyorsunuz çantayı dolduruyor yine de. Ama keşke işe yarasa. Görüyorsunuz patlıyoruz. Patlaya patlaya iniyor. Özür dilerim, bilgisayarın hoparlörü bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz oyun kasıyor. Çünkü ben laptoptan oynuyorum. Patlaya patlaya iniyor. At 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 at.
Bomba patlayışı. Yani bomba çok yargı dağıtan abi. Şu zar sandığı alın, size öneririm. Ben bu parayı ondan biriktirdim. Bir de altın sandık da almam. Bu şekilde bu derinliklere inerseniz. Yakında da Airport Tycoon'a çekeceğim. Ben bir sürü oyunu ilerledim mesela. Bu oyunu gibi. Eskiden çok isterdim. Enes Batur izlerdim falan filan. Sonra bir kapandı. Roblox oynayanları da izlerdim ama görüyorsunuz. Saniyemiz kalmış günlük ödülü arkadaşlar. Ben skin de çıkardım bu arada. İlk defa sattım. Bu şekilde paramızı verdik. Bombayı öneririm. Bomba beni buraya kadar taşıyabiliyor. Tamam mı? Ata ta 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 ta. Patlayın. Atıyorum sizin için. Oh. Patlayın patlayın. Görüyorsunuz bu şekilde de kasma yolunu buluyorsunuz. Ben de hazır yerlere inmeyin. Of, kazdım abi bayağı bir. Sizin için bu videolar devamı gelecek arkadaşlar. Tabi Roblox'ta yeni oyunlar da bulmaya çalışacağım. Sürekli bu oyunları oynamayacağız. Patlayın. Hiç adı açmadım Robux'um yok. Robux yapabileceğiniz bir kostüm arkadaşlar. Ben bunu kendim isteğimle yaptım. Çünkü kendi isteğimle yapmak, herkes kendi isteğiyle yapabilir. Ben mesela kostümü bu şekilde çok aşağı indim. Tamam şu an. Ha, abi yanlış mı yaptınız? Bomba bomba. Patlıyor. Şimdi bana.
Kaanbey
Görüyorsunuz patlıyoruz. Dostlarım. Görüyorsunuz bu kadar hızlı şey dolma imkansız değil arkadaşlar. Ben mesela dolduruyorum. Basit benim için basit, sizin için zor olabilir. Benim için biraz basit. Yani araçlardan da yeni şeyleri almaya başladım diye dört yani pek işe yaramıyor. Ben size kısacası bunu söyleyeyim arkadaşlar. Kısacası C almaya kalkışırsanız benim gibi böyle uçurursunuz da yani C dördü pek iyi fazla şey yapmıyorum. Tavsiye etmiyorum. Bence direkt paramı buna harcasaydım diyorum şimdiden de. Ve gördüğünüz gibi aldım. C dört varmış gibi durmuyor. Sanırım ne kadar hızlı kas. Bu yine otomatik ya bu. Ben bu otomatiklerini hiç sevmiyorum ama. Hani videoda yakaladın bizi. Videoda yakaladın. Arkadaşlar annem odamdan içeriye daldı. Annem şu an kardeşimin yatağını toplamasını söylüyor. Bir şey olmaz. O benim annem. Gelebilir istediği gibi odama. Hoş geldin anne. Şu an videodayız.
Hoş buldum. Kolay gelsin.
Maden arıyoruz. Evet, bu oyun Türkçeleştirilmiş seneler önce arkadaşlar. Allah, otomatikleri çok seviyorum da. Hayır, zar sandık. Zar sandık arkadaşlar, bu, bu sandığı hemen almanızı tavsiye ediyorum ben size. Hayır. Hayır, hayır. Ah, hayır, yüzlük bir aman arkadaşlar görüyorsunuz bu, bu normal basic bir sandık yani. Herkes benim odamı görebilir. Ben size bir gün odamı tanıtacağım derken zar sandık çıktı arkadaşlar. İnanılmaz hızlı bu. Almalısınız yani bunu size videoda gösteriyorum ama yani bayağı bir hızlı şey kazıyor arkadaşlar. Biliyorum bunu. Bunu bilin. Şu an bir arkadaşla beraber altın sandık, işte bu sandığı çok seviyorum arkadaşlar. O sandık bayağı bir hızlı. Bayağı bir hızlı sandık. Bayağı bir seviyorum o sandığı ya. Neden bu kadar hızlıyım? Arkadaşlar eskiden de ben bu oyun... Ha işte. Yakalandık arkadaşlar. dokuz bin. Tamam, ben şuradan bir delik açarak devam. Oh, hayır. Zar sandık, zar sandık, zar sandık.
Arkadaşlar bu oyunun lagını hiç sevmiyorum ya. Al işte sat geldi arkadaşlar. Çanta güçlendirsek mi Kerem?
Ben de düş- güçlendirelim dostum.
Tamam güçlendirelim. Yani şu an dostum demesine bakmayın siz yani. Ben onu tanıyorum. O kardeşimdir arkadaşlar.
Evet.
Tamam sus artık Keremciğim. Sizin için alamıyorum. Almayacağım. Çünkü şey gereksiz olur. dört binmiş. Evet sekiz bin al. Abi neden bu kadar fazla para harcıyorsunuz derseniz çantamı güçlendirmek için yani. Yoksa ben bu parayı biriktirecektim arkadaşlar. Hiçbir sebebim yok. Bunu bilin. Komple kendi isteğimle yaptım bunu. Yoksa yapmazdım ben işte. Çok bayağı bir uzaklaşıyorum. Abi elindeki ne senin? Adam elini çekiç almış arkadaşlar. Oh my god. Ama ben hep kandıramadım. Windrun, Hunter, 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 Hunter arkadaşlar görüyorsunuz. Adam hiçbir şekilde kesemiyor. Şu an elimi görebilirsiniz. Ben bunu garanti verdim. İlerleyen videolarda yüzümüzü göstereceğiz tabii ki. yirmi beş bin olmuş. Ben neden de bu böyle dolmadı diyorum. Ya taş sandık bayağı gözlük. Bu arkadaş full sente verdiği için. Bak kardeşim işte senin yüzünden. Çok hızlıyız. Arkadaşlar vay. Mızrak sandık güzelmiş he. Legendary Hunter, Epic Hunter'ım ben. Adam benden daha güçlü. Abi senin aldığında ne var? Ya sandığı aldım. Neyse arkadaşlar bizim için önemsiz. Çantamız fazla. Bakın mızrak sandık yine geldi ama bize random. Mızrak sandık benim, mızrak sandık benim. Kimsenin değildi. Aman. İndik diniyoruz görüyorsunuz. Aha adam da gitti. Çantası doldu.
Şuradan hiç inemiyorum. Mankun sandıkmış adı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Adama yardım edelim. Ay adam için çok kötü oldu ama bu ya. Tamam. Arkadaşlar sakın şu gökkuşağı sandığını almaya kalkışmayın. Bayağı bir uzun süre. Ben de bu oyunu bitirdikten sonra size bu gökkuşağı sandığını alın arkadaşlar. O yüzde yüz gökkuşağı sandığını şey bittikten sonra alın arkadaşlar. Oyunu bitirin. Sonra gökkuşağı sandığını alın. Kazadan yüklenmek üzere. Hayır. İyi değilse ama ama, ama ya arkadaşlar görüyorsunuz. Sadece bir olay yaşadı. Abi sen ne yapıyorsun? Evet, kasmaları görüyorsunuz. Tamam. Videomuzu sonlandırmaya yaklaşıyoruz. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.